Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Otto Models'in üretmiş olduğu B M W M üç E otuz altı modelinin inceleme videosunu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Modeli genel hatlarıyla inceleyecek olursak Otto firmasının iki bin limitli ürettiği iki kapıya sahip ve on sekiz ölçekli oldukça detaylı yapılmış bir model. Dakargelb, Dakar Yellow iki üç yüz otuz yedi renk koduna sahip bir modelde E otuz altı kasaya en çok yakışan efsane jantlardan birisi olan B M W Stil otuz dokuz jantlar kullanılmış. Otto Models tarafından Nisan iki bin on yedide satışa sunulan oldukça değerli bir model. Özellikle benim gibi B M W koleksiyonerlerinin sıklıkla aradığı ama zorlukla bulduğu nadir modellerden birisi. Hatta bu modeli zorluklara rağmen bulmak bile büyük bir şans diyebilirim. Modelin ön tarafına baktığımızda ön farların içlerine karartma uygulandığını ve sinyallerin içlerine ampul görüntüsü verilmesi açısından detaylandırılmaların yapıldığını görüyoruz. Siyah renkli ön panjur ızgarasının çerçevesine krom renk uygulanmış. Ön tamponun üstünde mat siyah tampon çıtaları yer almakta. Sis farları orijinalindeki gibi şeffaf renk tasarlanmış. Tampon altında bulunan ön karlık parçası mat siyah renge boyanarak eklenmiş durumda. Modeldeki ön ve arka amblemlere bakacak olursak montaj yapıldığı yerlere önceden gövde üzerinde yuvaları yapılmış. Bu yuvaların içerisine B M W amblemleri yerleştirilerek daha gerçekçi bir görüntü sağlanmış. Ön tampon çıtaları yan kapılardan arka tampona kadar uzanmakta. Yan kapı çıtasının üstünde M üç logosuna yer verilmiş. Yan sinyal lambaları da detaylı bir şekilde yapılmış. Ön çamurluktaki yan çıtanın hemen üstünde yer almakta. Yan marşpiyerlerin üstüne kriko bağlantı noktaları belirtilmiş. Kapıları açma kolları yapılmış ve kapı açma kolları üstüne anahtar yuvaları yapılarak detaylandırılmalar tamamlanmış. M üç aynalar modelin iki tarafında bulunmakta. Cam çerçeveleri ve fitilleri de yine orijinaline uygun olarak tasarlanıp modele uygulanmış. Modelin arka tarafına geçtiğimizde arka cama rezistans eklemesi yapılmış. Bagaj kapağının hemen ortasına B M W amblemi yerleştirilmiş ve sağ tarafında ise M üç logosu yer almakta. B M W M üç plakamızın her iki tarafına da arka stoplar yerleştirilmiş. Mat siyah renkli tampon çıtamız eklenmiş ve çeki demiri için kapak detayı da unutulmamış. Arka difüzör ekimizin sol tarafında ise çift çıkış egzoz yer almakta. Kaput üstündeki su fıskiyeleri kabartmalı şekilde tasarlanmış ve iki adet silecek kolu Modele eklenmiş. Modelin iç detaylarına bakacak olursak camın üst tarafındaki dikiz aynasını görüyoruz. Dört kollu direksiyon üstünde herhangi bir amblem yer almamakta. İç kapı kollarına, orta konsol çerçevesine, vites topuzuna ve el frenine ahşap kaplama görüntüsü sağlaması açısından dekaller uygulanmış. Ayrıca vites topuzu üstünde vites sayıları da dekaller kullanılarak belirtilmiş. İç kapı açma kolu gri renkle detaylandırılmış. Ön konsoldaki hız ve devir göstergeleri de detaylı bir şekilde dekaller kullanılarak uygulanmış. Son olarak emniyet kemeri kilit mekanizması da eklenmiş ve kırmızı renkle detaylandırılmalar yapılmış. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup yorum ve beğeni atarak kanalıma destek olabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.